Üsküdar'dan sonra Beylerbeyi'nden önce Boğaziçi'nin belki de en güzel semtlerinden Kuzguncuk'tayız bu hafta. Kuzguncuk'ta gerçekten çok güzel ve özel bir mekan. Savor Cafe'de ilk kahvemizi içeceğiz. Mekanları, insanları ve mahalle havasıyla bizi kendine hayran bırakan Kuzguncuk turumuza başlayacağız. Boğaziçi boyunca dizilen sıra sıra birbirinden güzel yalıların hemen karşısında belki de Kuzguncuk'u Kuzguncuk yapan en önemli özelliği hoşgörü ve otobüs. Boğaziçi boyunca sıra sıra belki de İstanbul'un en güzel yalılarının olduğu Kuzguncuk sahilindeyiz. Hemen Kuzguncuk sahilinin karşısında ise Kuzguncuk'u Kuzguncuk yapan sembollerinden kardeşliğin ve hoşgörünün belki de en somut örneği olan bir kilise ve cami yan yana. Köşeye döndüğünüz anda da bir sinagog var. Yani cami, sinagog ve kilisenin yan yana olduğu, iç içe olduğu belki de dünyadaki bir ya da iki örnekten biri. Bu güzelliği siz sevgili seyircilerimizle paylaşmak istedim.
Today we walked in melting snow, hid inside making fire and tea.
İstanbul'un belki de en büyüleyici ve masalsı semtlerinden Üsküdar'a bağlı Kuzguncuk'tayız bu hafta. Kuzguncuk'a girdiğiniz anda arabaları görmezseniz zamanın durmuş olduğunu ve onlarca yıl önce de oldu. Ya bozdun, ne güzeldi deminki.
Though my secrets are wild and deep,
Devam edebiliyor muyum deminkine? En baştan. Tamam. İstanbul'un belki de en büyüleyici ve masalsı semtlerinden biri Üsküdar'a bağlı Kuzguncuk'tayız bu hafta. Kuzguncuk'a girdiğiniz anda nostaljik ve masalsı bir ortama giriyorsunuz. Önümden geçen kediden anlayacağınız gibi. Eğer arabaları görmezseniz zannedersiniz ki onlarca yıllar öncesinde zaman durmuş. Burada hala komşuluk anlayışı, mahalle anlayışı, kahvede oynanan okeyler, kahvede oynanan kağıt oyunları, birbirleriyle iddialaşan arkadaşlar ve komşuluk anlayışı. Hepsi capcanlı ve taptaze. Hepimizin özlediği birçok kavram Kuzguncuk'ta. Bugün siz sevgili seyircilerle Kuzguncuk'u ve güzelliklerini paylaşmaya çalışacağız. Çok güzel oldu.
secrets are wild and deep, and my mind races.
Kuzguncuk'tayız. İcadiye Caddesi üzerinde Perihan Abla Sokak hemen yanımızda ve 2000'li yıllara damgasını vuran ekmek teknesine ev sahipliği yapan Ekmek Teknesi arkamda ve sevgili işletmecisi Levent Bey bize vakit ayırdı sağ olsun.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler Levent Bey.
Aa, rica ederim.
Bu kadar güzel bir semtte oturuyor olduğunuz için öncelikle sizi çok kıskandığımızı söylemek istiyorum.
Haklı bir kıskanma o, evet.
Çok keyifli bir yemek yedik. Sevgili seyircilerimiz bu kısmı kaçırdı ama bizi çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Ne demek.
Sohbetiniz çok güzeldi ve şimdi o sohbete seyircilerimizi de ortak ederek devam etmek istiyoruz.
Tabii ki.
Nasıl bir şey Kuzguncuk'ta yaşamak?
Yani yemekte de söyledim ben size. Kuzguncuk'ta ben 10 yıldır yaşıyorum. Daha önce de söylemiştim ya, 30 yıllık İstanbul hayatım var. Ait olma duygusunu yaşadığım tek semt burasıdır. Yani ben de herkes gibi üniversite amaçlı bu kente geldim. İskenderun'da büyüdüm. Üst kat komşunuz ölür haberiniz olmaz. Bu benlik bir şey değilmiş. Yani mahalle kültürü denilen şeyi işte ilk ortaokul, lise yıllarında bildiğimiz bir şeydi. Üniversiteyle beraber bu yok oldu İstanbul'da. Benim için yok oldu en azından. Ve hep eksik bir şey vardı. Bu evet benim ait olma duygusunu yaşadığım bir şey. Buralı olmamama rağmen. Çünkü orası enteresan bir durum. Sen daha geleli 50 sene oldu diyenler var birbirlerine. Onların yanında bizim gıgımız çıkmıyor tabii ki yani. O burada yaşamak keyifli bir şey. Bir de İstanbul'un trafiği, yıllarca ben çok uzun mesafelere arabayla işe gidip geldim. Evde bu sokakta. Bazen dalga, dalga geçiyorum arkadaşlarımla yani.
En güzel sokakta eviniz, o da var tabii.
Ya vallahi bütün sokakları güzel, bütün sokakları birbirinden güzel Kuzguncuk'un. Bir yokuş problemi var.
O da sabah sporu, akşam sporu.
Yukarıda. Yani yok, bizim için değil o. Daha tepede oturanlar için yani.
Peki özellikle biraz önceki sohbetimizde benim en çok hoşuma gidenlerden biri çok çok ekonomik olarak maddi veya iş anlamında çok çok yüksek yerlerde olan biriyle belki birazcık daha hayat mücadelesi içinde zar zor hayatla mücadele eden kişilerin bir arada okey oynadığı, kahvede sohbet ettiği, kağıt <coughs> oynadığı ve artık kimliklerin, maddi durumun, yaşadığı evin ve belki de konağın ya da cumbalı en havalı eviyle bunların yan yana çok birlikte bir mahalleyi birlikte paylaşıyor olmanın verdiği güzellik de var.
Evet. Belli bir semtte yaşıyorsanız İstanbul'da oradan gelir seviyesini tahmin edebilirsiniz o kişinin veyahut da eğitim seviyesini. Bu çok bildik bir sosyolojik bir gerçek. Ama burada benim için de çok hem baştan da yadırgadığım bir şey değil, çok hoşuma giden bir durum. İki tane hakikaten arasında uçurum olan gelir seviyesi açısından konuşuyorum. İki insanın tavla oynaması ve bunları kesişebildiği bir yer burası. Bu anlamda tabii bir ton da sanatçımız var mahallede. Yani gerçekten Türkiye çapında da isimler var bunların başında. O insanlarla bunların bir kaynaşması var. Bunlar hoş.
Kesin kahveye çağırıyorlar. Ben bir 51'e çağırıyorlar bence.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Bir de Levent Bey kıpır kıpır bize vakit ayırdı ama şurada oturduğumuz süre boyunca işte esnafınız, taksi şoförü arkadaşınız, komşunuz, arkadaşınız, yeğeniniz, işte sanatçı arkadaşlar vesaire sürekli sokakta bir yerlere koşturan, bir yerlere giden ve birbirini davet eden bir güzel insan kalabalığı var.
Yani evet. Evet, hakikaten bu anlamda bu zenginliğimiz var. Dediğim gibi size de yani birazdan 51 oynayacağım. <laughs> Hatta bekliyorlar da.
Evet. Tamam, bekliyorlar. Çok fazla bekletmeyeceğiz.
Taksici Cemal'i bekletemem. Çünkü büyük bir intikam var onun.
Tamam. Sizi çok tuttuk ve <laughs> böyle sağ taraftaki kahveye doğru küçük küçük kaçmak istediğinizi biliyoruz. Çok çok teşekkürler.
O Cemal tehlikelidir. Yani mutlaka benim.
Öyle mi? Tamam. Ben belki dönüşte onunla geçerim eve.
Tabii tabii.
Tamam, söylersiniz.
Öyle mi? <laughs> Evet evet.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığınız için, güzel sohbetiniz, yemeğiniz için.
Estağfurullah, ne demek.
Kuzguncuk'u çok seviyoruz ve sizin gibi değerli kişiler daha da güzel hale getiriyor. Siz gerçi yenisiniz, daha 10 yıllık ama.
Teşekkürler, çok mersi. Çok çok canım. Duymasınlar ben.
Tamam. Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Sağ olun.
It all looks different if we're only looking back. If we do things differently, we make a second chance. Maybe at the end is where it begins. Maybe now's the time to start over again. It's a new day, and it's everything you ever wanted to be. It's a new day, it's the perfect time. Make the best of everything.
'Cause all you really need is a new day. Whoa, whoa, whoa. Nothing is
Kuzguncuk'un belki de en çok bilinen tanındık köşelerinden birindeyiz. Tabii ki Kuzguncuk'un kedileri ayrı bir mevzu. Bunu daha sonra anlatır ve konuşuruz. Aa, bir dakika, bayağı olmuş. 3 tane. Evet. İki kahve arası programımızda iki kedi arası bir anons atacağım şu anda size. Diğer minik bu tarafta. Belki de Türk filmlerine en çok sahne olmuş merdivenlerden birindeyiz şu anda. Çok yaşa. Rengarenk boyanmış olan merdiven güzel Kuzguncuk'a ayrı bir tat ve renk katmış durumda. Konuşamıyorum tabii, her yerimden <laughs> kedi çıkıyor.
It's a new day. It's the perfect time. Make the best of everything. 'Cause all you really need is a new day. Where nothing ever brings you down. So I wait. It's all here. Take a look around. It's a new day, and it's everything you
İstanbul'un her köşesi hikayelerle dolu. Kuzguncuk da öyle. Şu anda Kuzguncuk'un ana caddesi üzerinde yine sizin çok hoşunuza gideceğini düşündüğümüz bir dükkana giriyoruz. İnsanları ve mekanlarıyla İstanbul'a güzellik katan Kuzguncuk'ta yine çok güzel, çok özel bir mekandayız. Bir Kuzguncuk dükkanı. Öyle değil mi?
Evet, bir Kuzguncuk dükkanına hoş geldiniz.
Bir Kuzguncuk. Hoş bulduk ve yanımda Tansel Hanım var. Yine mekanları gibi insanları da çok güzel dedik. Sizin de bütün güzelliğiniz dükkanınıza yansımış demek istiyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Yani zarafetiniz dükkana girer girer girmez insana geçiyor.
Çok mersi. Teşekkür ederim.
Bu güzel mekan ne kadar zamandır açık?
2010 Mayıs'ından beri açığız biz.
Siz kaç yıldır Kuzguncuk'ta yaşıyorsunuz?
Benim de herhalde 11-12 sene falan oldu.
11-12 sene.
Evet, evet.
Peki nasıl bir şey? Yani Kuzguncuk'ta yaşamak ve Kuzguncuk'ta bir mekan sahibi olmak, ikisi nasıl bir şey? Çünkü İstanbul'un böyle çok özenilesi, kıskanılası bir hayatı var burada. Çünkü kendi içinizde bir köy dokusu var diyebiliriz ve
Kesinlikle öyle aslında. Yani mahalleyi biz burada çok net yaşıyoruz. Yani dışarı çıktığınızda hani esnafla da bir aradasınız.
evet.
Herkes sizi bilir. Akşam size kim geldi, kim gitti. İşte hafta sonu neredeydiniz, yoktunuz, göremedik. Yani aç oğlun bugün gel, şimdi geldi, geç kaldı. Yani herkesin her şeyin haberi vardır. İşte park problemi yaşarsınız ama onlar hep buranın içinde vardır zaten. Tercih ettiğimiz için buradayız. Yani sitede yaşamayı istemediğimiz için buradayız. Yani arkadaşlarımızla olmayı çok seviyoruz. Yani biz sitede de yaşadık. Yani evlendikten sonra öyle bir ortamda yaşadık ama mutlu olamadık hakikaten. İşte selam verirsin sadece ve bir daha hiç görmezsin insan ama burada öyle değil.
Evet.
Hakikaten yani çocuklarımız Çok rahat büyüdüler. Yani işte gece nerede kaldı, kimde kaldı, geldi gelmedi, eve uğradı.
Yazlıkta gibi yaşıyorsunuz siz.
Yazlıkta gibi aynen öyle.
<laughs>
Hakikaten kıskanılası bir yaşantımız var diyebilirim.
Evet. Zaten böyle sokakta işte sizin gibi çok özel dükkanlarda en basit işte fırınında, kahvesinde, sokaktaki ufacık bir detayında bile sanatın var olduğunu, yaşadığını görüyorsunuz.
Tabii ya, bugün kuaföre gitseniz işte iki aynanın arasında Dilek Demirci, ressam Dilek Demirci'nin martılarını görebilirsiniz. Yani orayı, yani her şekilde hayatın içine karışıyor aslında burada.
Evet. Evet, evet gerçekten çok güzel. Takılar ayrı güzel, anahtarlıklar ayrı güzel, çantalar ayrı güzel. Hepsi çok güzel ve gerçekten bir yandan İstanbul kokuyor, bir yandan Kuzguncuk kokuyor, bir yandan...
Evet, zaten 2010'da açıldık dükkan. Biliyorsunuz İstanbul Kültür Başkenti'ydi 2010'da.
Evet.
İstanbul konseptiyle açıldık. Yani burada sergilenen bütün ürünler İstanbul'la bir şekilde ilişkiliydi.
Belli.
O hala devam ediyor aslında.
Balıklar, kediler, küçük detaylar.
Yani evet hala var yani. İstanbul'u şey, çünkü bir de Kuzguncuk turistik bir hali de var. Yani dışarıdan da çok insan geliyor.
Evet.
Dolayısıyla İstanbul'a özgü şeyler hep bulundurmaya çalışıyorum aslında. İsteniyor çünkü.
Evet. Tansel Hanım çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Sizi de çok yormak istemiyoruz ama gerçekten siz de Kuzguncuk'taki insanın böyle içini açan, güzellik katan mekanlarından birisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Umarım ekran başındaki sevgili seyircilerimizin de yolu düşerse uğrarlar. Bizden de bir selam söylerler.
Bekleriz her zaman.
When the worst is almost over, when the war is almost won, we tell each other that the best is yet to come. When we know there is no answer, when we know our time is.
Kuzguncuk'un güzel ve renkli sokaklarından birini takip ederek bir merdivenden aşağı indik ve şahane, gizli, güzel bir eve geldik. Bu ev aynı zamanda bir sanat atölyesi. Dilek ve Neşe çok yakın iki arkadaş. Burada hem yaşıyorlar hem de birbirinden güzel sanat eserleri yaratıyorlar ve buna gönül vermiş birçok öğrencilerine de ders veriyorlar. Güzel anlattım mı? Peki. Yani çok güzel, çok sıcak bir ortam yaratmışsınız. Her köşesinde çok güzel, evet, emek var, o çok belli. Detaylar var, renkli, kendi karakterlerinizi diyeyim, birlikte yansıtmışsınız. Mesela buradaki neşeli günler çerçevesi ve fotoğrafı da dikkatimi çekmedi değil gelir gelmez. Bunun hikayesi nedir?
Biz çok seviyoruz eski Türk filmlerini. Hatta çalışırken de bazen açıyoruz. O bir taraftan akıyor, biz bir taraftan çalışıyoruz falan.
Peki Kuzguncuk'ta nasıl geçiyor bir gününüz? Yani herhalde çoğu zamanınız belki burada geçiyor ama onun dışında Çok uzak değil aslında ulaşım ama sanki uzakta bir köyde yaşıyorsunuz havası var. Kahveler, manavlar, bakkallar, büyük marketler yok.
Evet.
Gördüğümüz o zincirler yok. Çok farklı, çok sihirli, mistik bir yer burası. Bir gününüz nasıl geçiyor mesela?
Biz zaten pek buradan çıkmıyoruz. Buradan çıkınca Üsküdar'a bile gitsek şehre inmişiz gibi geliyor.
Aha.
O kalabalık daha bir kalabalık geliyor. Burada bazen Fethi Paşa korusu var çok yakında.
Evet.
Oraya gidiyoruz. Orada biraz spor yapıyoruz.
Ay çok güzel.
Meditasyon yapıyoruz. Sonra dönüyoruz. Mutlaka böyle uzun süren bir kahvaltı. Kahvaltıda bir film, Türk filmi <laughs> olabilir.
Ay ne güzel.
Atıf Yılmaz filmi olabilir. Mutlaka bir film izliyoruz kahvaltılar.
Mesela akşamları Kuzguncuk'ta çıkıp bir şeyler yiyor musunuz? Sahilde yürüyor musunuz?
Bisiklete biniyoruz bazen.
Ay herkesin hayalindeki hayatı <laughs> şu İstanbul'da yaşıyorsunuz. Genelde ziyaret ettiğim kişilerin birazcık böyle rica ve onlar eğer kırmazlarsa resimse resim, müzikse müzik, bir müzik aleti ise vesaire denemek istiyorum. Çok yetenekli olduğum söylenemez ama denemeyi seviyorum. Özellikle ekip arkadaşlarım bu denediğim şeyleri yapamadığımı görmekten çok zevk alıyorlar. Onların da bu yorucu ve zor iş şartlarında biraz bir keyif katmak adına sizden herhalde seninle sohbet ettik, biraz zor konuşturduk seni ama <laughs> belki Neşe bana yardımcı olursa küçük bir şey denemek hem de denerken anlatırsanız çok mutlu olurum.
Tabii ama bir de şöyle bir şey var. Aslında yeteneksizim, ben beceremem diye bir şey yok. O öğrencilerin de en büyük handikapı aslında hiç öyle bir şey yok.
Ben öyle diyorum ki siz yeteneklisin deyin diye.
Yani sadece biraz daha uzun zaman alabiliyor bazı insanlarla çalışmak.
Peki ben şimdi biraz denedikten sonra bana çok dürüstçe bir öğretmen olarak, bir eğitmen olarak yorum yapacak mısınız?
Yaparım tabii ki.
Tamam. Peki.
When the worst is almost over, when the war is almost done, we tell each other that the best is yet to come. Oh, when the walls are crumbling and the light is almost gone.
Evet, bu güzel evde Dilek'le sohbetimizden sonra şimdi yanımda Neşe var. Neşe bana heykel yapma konusunda ufak ipuçları ve ne diyeyim? Bak bir de deneyeceğiz bir şeyler artık. Ben güzel kınalarımı yaktım zaten.
Evet, deneyeceğiz.
Ben heyecanlıyım ama öğreneceğim. Ekip arkadaşlarımı şaşırtacağım.
Evet.
Seyirciden önce ekip arkadaşlarımın bu kız bayağı yetenekliymiş dedirtmek istiyorum. O yüzden bana olabildiği kadar detaylı olarak yardımcı olursan çok sevinirim.
Hı hı. Bence de yapabilirsiniz.
Yapabiliriz değil mi?
Evet. Biz genelde buraya gelen herkese Brancusi'nin heykelini öpüşenler, çok sevdiğimiz bir heykeldir bu. Evet, gösterelim.
Bunu bir öğrenci yaptı.
Evet, bunu da bir öğrencimiz yaptı. Herkese bunu yaptırıyoruz.
Peki ama yani güzel sanatlardan ya da heykelle, resimle alakası olan bir öğrenci mi?
Hayır, hayır, tamam. Hiçbir ilgisi yok.
Ah.
Burada ilk defa çamurla tanıştı. Kendi.
Tamam. Ben de elimi çamura bulamaya ve güzel bir şey yaratmaya hazırım.
Tamam, hadi başlayalım.
Tamam, dudağı yaptım. Birazcık küçük mü oldu? Yok. Nasıl oldu?
İyi oldu. Demin dediğiniz gibi biraz Sünger Bob oldu.
Sünger Bob mu oldu?
<laughs>
Ben zaten animasyonla daha çok ilgileniyorum. Sizin o konuda da ders verdiğinizi biliyorum. Yüreğinize sağlık gerçekten. Evinizi de açtığınız için çok teşekkür ederiz. Bana katlandığınız için de <laughs> teşekkür ederiz. Ama çok kötü olmadı bence.
Güzel bir Sünger Bob oldu.
Tüm günü dizi setleri ve sinema filmlerinin doğal platosu olan Kuzguncuk'ta geçirdikten sonra işin mutfağındaki kahramanlarından birinin yanına geliyoruz. Çok sevgili Umay Hanım.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Hoş geldiniz, sağ olun.
<laughs> Hoş bulduk. Umay Hanım üç kardeş ve modada çok güzel bir atölyeleri var makyaj üzerine. Ama makyajın bin bir çeşidini yapıyorlar. Onun zaten detaylarını size soracağız.
Hı hı.
Tekrar teşekkürler bize zaman ve yer ayırdığınız için.
Anlatacağım. Biz teşekkür ederiz.
Benim şu anda burada oturma nedenim de biraz benim üzerimde efekt makyajı yapılacak.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Birazcık da korkuyorum.
Evet.
Efekt ve plastik makyaj çok fazla karıştırılıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ben de bunu bir önce söyleyebilir misiniz bize farklarını?
Evet. Şimdi bize eğitim almak için gelenlerden çok fazla biliyoruz bunu. Herkes plastik makyaj eğitimi almak istiyoruz diye geliyorlar. Anlatınca anlıyorlar ki efekt makyaj eğitimi almak istiyorlar. Yani daha çok piyasada sinema ve televizyonda efekt makyaj kullanıyor. İşte efekt makyajın içinde neler var? Size biraz sonra yapacağım morluk. Burada hazır malzemelerim.
Evet.
Morluk, işte kaşı patlatacağız birazcık. Bunların hepsi efekt aslında, plastik değil.
Şimdi siz bir yandan da anlatarak ben sessiz kalıyorum herhalde bu efektlerden dolayı ama
Tamam. Tamam. Şimdi bir morluk uygulaması yapacağız. Bu çok basit bir uygulama. Hemen 10 dakikanın içinde bitecek. Şimdi ben size ilk oluş aşaması gibi bir şey yapacağım.
şu anda yumruğu yedim mi ben yani şu saniye?
Evet, ama hani bir saat sonrası falan gibi görelim ki morarmış olsun.
Tamam. Tamam.
Umay Hanım bu arada elinize sağlık. Çok inandırıcı oldu. Yani gerçek gibi oldu ama bunun gerçek olmadığını bildiğiniz halde içiniz acıyor ve bunu çok fazla yaşayan insanın olduğunu bilmek. Yani biz bugün burada bunu bir makyaj olarak yapıyoruz ama ekran başındaki seyircilerimize de bu konuda çok hassas olduğumuzu ve birçok sosyal projede de aslında buna ses getirmek ve dikkat çekmek için de benzer makyajlar yapılıyor.
Evet.
Biz de bir nevi bugün öyle yaptık diyelim.
Evet.
Tabii ki kadına şiddete hayır ve umarız hiçbir zaman bunun benzerlerini görmeyiz. Peki başka ne söyleyeyim? Bu halinle bile güzelsin diyebilirsiniz.
Ha, evet.
Der misiniz?
Bu halinizle bile çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Ya çok sağ olun.
Süpersiniz.
Ellerinize sağlık. Çok mersi.
Süpersiniz.
<laughs>
And I'll fight from heaven to hell to hold you again. There's a
Ve sıra geldi bugünün son kahvesine. Keyifli ve güzel bir gün geçirdik. Güzel sokakları ve sıcacık sohbetleriyle Kuzguncuk'ta. Şu anda tarihi Çınaraltı Kahvesi'nin bahçesinde, parkın içinde son kahvemizi içeceğiz. Ve umuyoruz sizler de en az bizim kadar Kuzguncuk'tan keyif aldınız. Haftaya görüşene kadar hoşça kalın.
Me in body and soul. I'll never burn the fire you bring. The heavens still sing, singing out your name.